Yolun başındayken devam ediyor. İstanbul Deri ve Deri Mamulleri İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı bizimle birlikte Burak Uyguner. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bizler de iyi, iyiyiz. Ege Üniversitesi'nde Deri Mühendisliği Bölümü. Türkiye'de tek. Şimdi önce bir anlayalım. Deri Mühendisliği Bölümü e, kimleri bekliyor? Siz aslında onlara bir teşvik verdiğinize göre daha fazla mezuna ihtiyaç var alanda. Bir genel sektör bilgisiyle de başlayabiliriz. Bizi bir aydınlatın Burak Bey önce.
Tabii. E, iki bin on dokuz yılında Ticaret Bakanlığımızın izni, e, TİM'in de onayıyla iki tane ihracatçı birliğimiz Türkiye'de, bir tanesi İstanbul'da, diğeri İzmir'de YÖK'le bir protokol yaptı. Bu protokol sonucunda biz e, Ege Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde deri bölümünü tercih eden öğrencilere karşılıksız dört yıl bir burs veriyoruz. İlk yirmi bindeyseniz asgari ücretin tamamı, yirmi ile altmış bin arası asgari ücretin yüzde yetmişi, altmış ile yüz bin arasındaysanız da asgari ücretin yarısı kadar öğretim hayatınız boyunca size karşılıksız burs veriyoruz. Deri sektörü çok geniş, yani aslında gıda ve et sektörünün çıktılarını işleyen bir sektör. Ama bir taraftan modaya dokunuyor, bir taraftan mobilyaya dokunuyor, bir taraftan otomotive dokunuyor ve çok geniş bir sektör.
Hmm.
Biz de burada yirmi beş tane star mühendisimizi arıyoruz. Bu mühendislik fakültesinde öğretim İngilizce ve deri mühendisine bir tek Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde ihtiyaç var ve bu unik bir yer. Yani hani dünyada çok fazla örneği de yok dört yıllık program olarak.
Hmm.
Onun için buradan çıkan arkadaşların gerçekten bir iş garantisi var. Bugün
Şu da çok ilginç ama yani ortak paydaya deriyi koydunuz. Üstüne gıda dediniz. Onu bir es geçmeyelim. Sadece böyle e, odaklanmış ve deri deyince bugün aklımıza mesela gıdayı ilk başta getiririz. Yani moda da var dayandığı.
tabii.
E, başka mesela sayalım biraz. Çünkü sanki böyle çok belirgin alanlara giderken bir kaygı da duyuyoruz biz. O sektörde işler ters gittiğinde yani ben ne olacağım, istihdam sorunu mu yaşayacağım gibi. O yüzden bu çeşitliliği bilmeleri önemli.
E şimdi deri sektörü işte bir taraftan modaya bağlı, bildiğiniz gibi işte konfeksiyon, ayakkabı, çanta gibi. E bir taraftan e, mobilyaya bağlı, işte mobilyada da biliyorsunuz deri kullanılıyor. Otomotive bağlı. E, bugün pandemi dolayısıyla otomotiv sanayinde üretim rakamları düşmesine rağmen arabalarda ciddi miktarda e, deri döşeme kullanılıyor. E, bir taraftan tabakhanelerin diğer çıktıları e, gıda dediğimiz zaman jelatin ve kolajen sektörüne bağlı. E, bu, bütün bu sektörler de aynı tabakhaneler gibi bünyelerinde deri mühendisleri çalıştırmak istiyorlar. Biliyorsunuz önümüzdeki yıllar hep e, sürdürülebilir ve sürdürülebilirlik ve izlenebilirlik üzerine. E, endüstrilerimiz ciddi bir transformasyondan geçecek bu, bu noktada. E, bu noktada iyi yetişmiş mühendislere ihtiyacımız var.
İhtiyaç var. Alanı bilen, tanıyan.
Alanı bilen, tanıyan, deriyi bilen, e, tabakhaneyi bilen, yani tabakhaneyi bilen bir teknisyen gidip bir e, perakende sektöründe bir markada çalışıyor. Çok örneği var.
E peki deri çevreci bir ürün mü diye düşünenlere ne dersiniz? Buna vereceğiniz cevabı merak ediyorum. Biraz önce kendiniz söylediniz, sürdürülebilirlik. Biz bunu tartışmaya başladığımızdan bu yana işte doğayı korumaktan bahsediyoruz. Yeni nesillere e, değil mi? Hani tüketmeden bir şeyleri vermekten bahsediyoruz.
E,
Ama çevreci bir ürün müdür? Devamlılığı gelir mi bu derinin diye düşünenlere ne, yanıtınız ne olur?
Şimdi netice itibariyle deri bir et sektörünün bir e, atığı olarak ortaya çıkıyor. Yani hiçbir hayvan derisi için öldürülmüyor. Egzotikleri bir kenara koyun. Yani bugün insanların e, e, et sektörünün bir e, yan çıktısı olarak bir e, e, korkunç bir miktarda ham madde ortaya çıkıyor. Şimdi bunu iki tane yol var. Ya bunu çevreye saygılı bir şekilde işleyeceksiniz. Aksi takdirde ya gömeceksiniz ya yakacaksınız. İstatistik şunu söylüyor. Her gün e, bin kamyon dünyada deri oluşuyor.
Hmm.
Yani gömmek başka bir çevre faciası.
Ya da vejetaryen <laughs> olacaksınız, et yemeyeceksiniz.
Yakmak öyle.
Tamam, espri olsun.
Yani dünya ne kadar vejetaryen olabilir?
Espri olsun.
Tabii laboratuvarda et yapılırsa bütün bu söylediklerimiz e, anlamını yitirecek ama yani netice itibariyle de, deri e, hayvan eti için kesiliyor. Derinin kıymeti yüzde iki üç piyasa şartına göre. Bunu e, çevreye saygılı bir şekilde işlemek, daha az su kullanarak, daha az kimyasal kullanarak, önümüzde, önümüzdeki yılların trendi bu.
Tamam.
Çevreye daha az etki sağlayarak, life cycle assessment'ları çok gözden geçirerek. E bu noktada e, endüstri böyle bir dönüşümdeyken de ciddi miktarda mühendis lazım, ciddi miktarda konuyu bilen adam lazım.
E, bu diyelim ki deri mühendisliğini tercih ettiler. Şöyle de bir algı oluyor. Hani sadece tabakhanelerde mi çalışacak, nerede çalışacak, çalışma alanları nereler olacak, üretimin her kademesinde çalışacak mı? Nasıl pozisyon alır deri mühendisi mezunları?
Şimdi tanıtım filmlerimizi sosyal medyada hep paylaşıyoruz. Tabii ki bir tek çalışılacak yer tabakhane değil ama bence ilk birkaç sene tabakhanede çalışıp deriyi anlamak bence üniversiteden sonra yapılacak en önemli şey. Yani hoş tabii ki öğrenciler e, okudukları süreçte de staja geliyorlar tabakhanelere ama belli bir süre tabakhanede çalışmak bence doğrusu. Ondan sonra kimyasal firmaları, dediğim gibi markalar, çanta üreticileri, ayakkabı üreticileri hepsi bünyelerinde bir deri mühendisi istiyor.
Hmm.
Onun için yani her sene yirmi beş öğrenci alıyoruz. Aslında yeterli de değil bir, bir taraftan. Pandemiden evvel e, kontenjanları çok güzel dolduruyorduk. Pandemi sürecinde biraz sıkıntı oldu. E şimdi artık bu sene biz kontenjanı tamamen dolduracağımızı öngörüyoruz. E böyle özel ders ortamı gibi altı tane profesör, yedi tane profesör, altı tane doçent, yirmi beş tane öğrenci. Yani her akademisyene iki öğrenci düşüyor.
Hmm.
E çok samimi, hoş bir ortam.
Kontenjan çok sınırlı zaten.
Çok, e, çok e, samimi bir ortam.
Hı hı.
E, çıktıktan sonra kesinlikle bir iş garantisi. E, yani bilmiyorum, biz de star, star mühendislerimizi arıyoruz.
Star mühendisleriniz az. Peki ben deri mühendisliğinde okudum ama bir mühendis gibi değil mi? Farklı ortak dersler de alıyorum. Sadece bütün derslerim deriyle ilgili değil yani adı böyle diye.
Tabii.
Peki sonrasında ben sektör değiştirmek istiyorum. Evet, siz sektöre bu arkadaşları kazandırmak için yapıyorsunuz. E, iş garantisi diyorsunuz, burslar diyorsunuz. Çok cazip.
Ama diyelim günün birinde ben yol değiştirmek istedim. Bu bilgimi başka bir yere transfer edeceğim. Tekstil olabilir ya da bambaşka bir sektöre. Geçebilir mi bu arkadaşlar? Yani o diplomasının içerisindeki kazanımlardan biraz bize bahseder misiniz?
E, ta- tabii ki olabilir. Yani netice itibariyle okul, ondan sonra iş hayatı iki tane çok farklı şey. Netice itibariyle okul bittikten sonra insan iş hayatında okulda öğrendiğinin çok büyük bir kısmını da aslında unutuyor. E, yani buradan sonra iş, yani o bir yolculuk yani herkesin artık kendi kendi yaratacağı bir fırsatlar silsilesi ondan sonrası. Yani hı hı. Tabii ki tekstile de gidebilirsiniz, kimyaya gidebilirsiniz. Çünkü mesela deri sektörünün kimya firmaları çok ciddi şekilde mühendis istihdam etmek ister. Yani olanaklar ciddi geniş.
Şunu bir de merak ediyorum. Şimdi siz burs veriyorsunuz bu arkadaşlara. Bu karşılıksız bir burs mudur? Ve bu bursun neticesinde bitirdikten sonra en az sektörde şu kadar çalış gibi bir koşulunuz var mı?
Hiçbir mecburiyet yok. E, Karşılıksız bir burs. Öğretim hayatınız boyunca e, alıyorsunuz.
Hı hı.
dört yıl boyunca. E, Karşılığında biz şurada çalışacaksınız, burada çalışacaksınız diye bir şey söylemiyoruz. Sadece bunu arzu ediyoruz. Ve bu mühendisleri işe almak istiyoruz.
Hı hı.
Yani durum bundan, hiçbir mecburiyetiniz yok.
Hı hı. Peki e, uluslararası ortamda ben bu işi icra edeceğim, bu alanda kalacağım diyen arkadaşlar için nasıl bir ders programı var? Yani dünyadaki gelişmelere entegre bir ders programı vardır diyebilir miyiz?
E, Eğitim İngilizce.
Hı.
Tabii ki burada hem tabakhaneler hem sektörün kimya firmaları hepsi buraya bir destek veriyorlar. Yani dediğim gibi dünyada çok fazla örneği olmayan bir e, fakülte burası. İş imkanları da bundan sonra gayet geniş tabii. Bir de bu öğrencinin kendini tabii nasıl yetiştirdiğiyle alakalı. Yabancı diliniz iyiyse, biraz girişkenseniz, işte yani fırsatlara açıksanız, neden çok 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 fırsatlar var. Çok değişik fırsatlar var hakikaten.
Hı hı hı. Evet, görmeleri için.
Evet.
Şimdi siz üçüncü nesil bu işi yapıyorsunuz.
Evet, doğru.
Ee, acaba sizin çocuklarınız yapacak mı? Biraz böyle yetişmiş iş gücü derken e, buna gerçekten gönül verecek mezunlara ihtiyaç var anladığım kadarıyla ki böyle bir önlem amaçlı e, böyle bir protokolle yola çıkmışsınız bir yandan da, değil mi?
Evet. Yani şimdi biz burada herkese aslında burada buraya gelecek öğrencilere biz bir altın bilezik vaat ediyoruz.
Tamam.
Bugün tabii ki iş gücü piyasasında çok başka çalışacak, kısa vadede belki bundan daha fazla para kazanacak bir sürü iş var. Gençler bunları tercih de ediyorlar. Ee, ama günün sonunda ne kadar gelecek vaat ediyor bu işler bilmiyoruz.
Hı.
Bizim, bizim burada gençlere vaat ettiğimiz dediğim gibi bir altın bilezik. Gerçekten kıymetli bir eğitim. E, iş imkanları da gayet iyi. E, çıktığınızda kesinlikle bir iş garantisi var.
Hı hı.
Yani gençlerin değerlendireceğini umuyorum.
Şu an sektörde son durum nedir? Yani elbette pandemi koşullarında etkilenmiştir ama e, mesela ihracat kalemlerimizden biridir deri. Yani biraz bize bilgi versenize sektörle ilgili de hazır sizi bulmuşken.
Evet. Şu anda Ocak-Temmuz ayı arasında bir nokta bir milyar dolar ihracat yaptı sektör. iki bin yirmi bir yılına göre yüzde yirminin üzerinde bir artış var.
Hı.
Ee, biliyorsunuz deri sektörü katma değerli bir sektördür. Türkiye'de ihracatın ortalaması aşağı yukarı kilo başına bir dolar yirmi senttir. Bizim deri sektörünün dokuz buçuk dolar gibidir ortalaması.
E, pandemiden sonra e, değişen e, ortamda da Türkiye çok ciddi bir cazibe merkezi oldu. Bugün hepimiz yetmeyen kapasiteleri konuşuyoruz aslında. Tabakhane tarafında belki değil ama ayakkabıda, saraciye'de e, hep bunları konuşuyoruz. Türkiye'de bizim sektörümüzde çok ciddi bir e, fırsat var. Çünkü dünyadaki sek-, e, deri mamulleri sektörü iki yüz yirmi milyar dolar gibi. E biz Türkiye olarak bu sene iki milyar doları geçeceğiz. Hani dünyada yüzde bir değiliz aslında.
Hmm.
Çok ciddi büyüme potansiyeli olan, özellikle de pandemi sonrasında e, hedef pazarlara yakın olmamız dolayısıyla çok ciddi bir avantajımız var. Biz çok hızlı bir büyüme bekliyoruz sektörde.
Hı hı. Ay, aklımıza gelen ülkeler, mesela Rusya geliyor akla ama sadece Rusya değil, değil mi? Hani e, İspanya, Almanya pek çok ülkeyle bu konuda işbirliği içerisindeyiz ama e, böyle bir ülke çeşitliliği sağlanmış durumda mı? Nasıl e, ilişkilerimiz uluslararası anlamda?
De, deri, deri sektörü pazar çeşitlemesini iki bin on beş Rusya ile uçak krizinden sonra çok ciddi manada bu işe çalıştı ve çözdü. E bugün artık em, em, <laughs> evet evet.
İyi ki de çözmüş bugün itibariyle bakıldığında.
Daha eskiden gerçekten çok daha Rusya ve eski eski yani Rusya'dan kopan cumhuriyetlere endeksli bir ihracatımız vardı dedi. Şimdi, şimdi söylediği birinci pazar Avrupa. Her geçen günde çeşitlendirmeye devam, ihracatçı birlikleri olarak bu konuyla ilgili çok çalışıyoruz. Uluslararası fuarlar, ticaret heyetleri biliyorsunuz. Yani çok çok değişik şey, değişik çalışmalar yapıyoruz ihracatı büyütmek için. Bu sene iki milyar doları geçmek istiyoruz. Önümüzdeki sene hedefimiz Cumhuriyet'in yüzüncü yılında iki buçuk milyar dolar.
Hı hı.
İşte ondan sonra
Bu sektöre gelecek arkadaşları bekliyorsunuz.
evet, bize kuvvetli yol arkadaşları lazım. Genç, çalışkan, e, sektöre gönül vermiş.
Hı hı.
Biliyorsunuz günün sonunda her şey gönül işi.
Evet.
Gönül olmadan olmuyor yani.
Evet ama işte bunu anlamak için de biraz bilmek, araştırmak, içinde bulunmak gerekiyor, değil mi?
Tabii, tabii.
Ee, bu mesela şeyde uygulama çok önemli midir sizin bölümünüzde? Bu, bu burada olan arkadaşlar henüz okurken e, çalışma hayatına da entegre olurlar mı? Nasıl bir eğitim hayatı olur?
E tabii bu, e, hepsinin staj programları var. E, e, zorunlu stajları var. Sektörle tanışıyorlar. E bizler gerçi pandemi döneminde çok yapamadık ama senede bir iki kere üniversiteye gidip e, arkadaşlarla orada beraber vakit geçiriyoruz.
Hmm.
İşte e, e, evet yani netice itibariyle dediğim gibi bu işi yapacak insanlar da bir yerde çizmeyi giyip sahaya çıkacak.
Sektörel deneyimlerinizi paylaşıyorsunuz.
Yani, yani her şeyin bir zor, zor tarafı da var tabii.
Hı hı. Tabii, tabii. Şimdi tekrar başa dönelim. Ee, biz deri mühendisliğini konuşuyoruz. Ege Üniversitesi'nde var ee, bu.
Evet.
yirmi beş tane arkadaş burslu bir şekilde sizin desteğinizle okuma hayatına başlayacaklar.
Evet, doğru.
Kesilen bir burs değil midir bu? Yani devam ettiği sürece e, devam ediyor.
Evet.
dört yıl boyunca geçerli yani, değil mi?
Bu bölümde okuduğu sürece e, burs gelir.
Uzatsa da geçerli.
Tahmin ediyorum öyle.
Hı hı, evet. Ee, ve sonrasında e, bu arkadaşların, çünkü siz diyorsunuz ki sektörün ihtiyacı var deri mühendislerine.
Evet.
Bursları tekrar bize hatırlatın. Sizi tercih edenler, biraz önce söylediniz ya, tercih sıralamasında ne şekilde konumlandırırsa burs alacaklar.
Türkiye sıralamasında ilk yirmi binde ise asgari ücretin tamamı beş bin beş yüz lira.
Hı hı.
yirmi bin ile altmış, yirmi bin ile altmış bin arasında ise yüzde yetmişi, altmış bin ile yüz bin arasında ise Türkiye sıralamasında yüzde ellisi. Öğretim hayatı boyunca dört sene.
Hı hı hı. Peki burslar güzelmiş, iyi paraymış, ben katılayım diyorum ama yetmez. Ee, bana Burak Bey bir şey daha söylesin. Deri mühendisliğini tercih edebilirsin güzel arkadaşım. Çünkü devamını getirin. Hem de bu konuştuğumuzun bir özeti olsun.
Çünkü biz sektör olarak buradan çıkacak her sene yirmi beş tane e, mühendisin iş garantisine kefiliz.
Hı hı.
İhracatçı birliklerimiz olarak, Türkiye Deri Sanayicileri Derneği olarak e, biz buradan çıkacak arkadaşların iş bulma, iş bulma konusunda bu, bu görev bizim. Yani bu, bu buradan çıkacak, bu bölümden çıkacak arkadaşların iş bulmaması gibi bir alternatif yok.
Hı hı. Ee, şimdi peşinize düşerler ama yani başkanlar değişir, yönetim kurulu üyelikleri değişir.
Düşsünler canım. O, o, olsun biz olsun biz ben benim ailem seksen beş senedir sektörün içinde, Allah uzun Allah ömür verirse daha herhalde biraz daha hizmet ederiz sektöre.
Ee, ama bu, bu protokol daimi diyorsunuz. Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul Deri ve Deri Mamulleri İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Türkiye Deri Sanayicileri Derneği Başkanı Burak Uyguner bizimle birlikteydi. Deri mühendisliğini konuştuk. Adım adım tercih döneminde sona doğru yaklaşıyoruz. Bir şey kalmadı beş Ağustos'ta, bu cuma artık tercih listelerinizle vedalaşacaksınız. Bizim de önemli sürprizlerimiz olacak size konuklarımızla birlikte. E, diyeceğiz ki hadi herkes bize sonuçlarını, sınav sonuç kağıtlarını göndersin. Biz de uzmanlarla birlikte tercihlerinizi son bir kez gözden geçirelim. E, dolayısıyla izlemeye devam edin efendim. Haftanın yedi günü Habertürk ekranlarında sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Yarın görüşmek üzere on dört on beşte. Hoşçakalın.